Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Toyota, Kia, Seat durumunu paylaştık arkadaşlar. Fiyatlar açıklandı. Ne kadar indirim var, ne oldu an ve an size paylaşıyoruz. Bakın unutmayın, piyasada hiçbir şeyden haberi olmayıp ona zam geldi, buna böyle oldu diyen çok kişi var arkadaşlar. Biz net bir şekilde bizi bilen arkadaşlar bilecek, takip edip size harfiyen söylüyoruz ve yıllardır zaten beklediğimiz şey bu arkadaşlar, indirim. Evet, Citroen'e bakalım. Citroen'den dün herkes işte zam vesaire falan haberleri geldi ama arkadaşlar Citroen'de yani gerçekten yine söylüyorum <laughs> çılgın gibi indirim var. Özellikle bazı modelinde, diğerlerinde de yine indirim var. Hemen detaylardan bahsedelim. Arkadaşlar Citroen'in C3 ve C3 Aircross modellerine bakalım. C3 Aircross'ta fiyatlar sabit, bir değişiklik yok. C3 modellerinde 3000 lirayla 5000 lira arasında artık bir şeyden dolayı 1-3 ile 5000 lira arasında ufak bir zam. C4'te yine aynı şekilde arkadaşlar. Başlangıç paket sabit, hiçbir değişiklik yok. Diğer iki benzinli paketinde 6 ile 7000 lira. Ama işin bu tarafına geldiğimiz zaman Citroen C4 X'te arkadaşlar 31 bin lira ile 39 bin lira arasında indirim mevcut ve bu pastadaki en büyük indirimi Citroen C5 Aircross'ta görüyoruz. C SUV'da arkadaşlar 130 bin lira ile 190 bin lira arasında indirim olduğunu görmekteyiz. Yani hala indirim var ve Stellantis grubundan Citroen'de diyerekten tüm detaylardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.